Büyük anne, dinlenmen gerek. Konuştunuz ya işte, Kunal iyi. Gelince seni uyandırırım, tamam mı? Hadi dinlen sen.
Evet büyük anne, dinlenmelisin.
Hayır oğlum. Kunal'ı görmeden ne uyuyabilirim, ne de huzurum yerinde olur oğlum, inan bana.
Prerna, merak etme kızım. Kunal ve Mori gelince aratacağım seni. Tamam. Tamam hayatım, merak etme.
Bayan Nandini, bugün resmen herkes şokta. Tanrı'ya şükür Bayan Molly ile konuştular. Yoksa büyük anneye kesin bir şey olurdu. Gördün mü bak, nefes almakta nasıl da zorlanıyor.
Kunal,
Bayan Nandini, Bay Kunal geldi galiba.
Kunal'ım geldi. Kunal'ım geldi. Kunal, canım oğlum.
Büyük anne.
Sana o kadar gitme dedim değil mi? Ama hiç laf dinlemiyorsun ki.
Büyük anne. Gitmem gerektiği için gittim ben.
Neler yaşadım ben biliyor musun? Hiçbir fikrin yok oğlum. Oğlumu kaybettim ben. Eğer sana da bir şey olsaydı. Sana kesinlikle nazar değdi biliyorum. Önce Goripurap'taki toprak kayması.
Ve şimdi de bu. Ailemizin üzerinde dolanan bu kara bulut nedir anlayamıyorum.
Büyük anne, neden endişeleniyorsun? Bak sapasağlam karşındayım işte, değil mi? Öyle değil mi?
Kızım sen iyi misin?
Ben iyiyim anne.
Nasıl oldu bu? Arabanın halini görünce yüreğimiz resmen ağzımıza geldi.
Merak etme artık anne. Sevgim beni korudu işte. Bu yüzden de ucuz atlattım, değil mi? Yolda inanılmaz bir trafik vardı anne. Araçlar ilerlemiyordu bile. Çok susamıştım hem de. Su almak için arabadan indiğim anda döndüğümde bir baktım ki köprü çökmüş.
Olacağın önüne geçilmez. Büyük bir belanın kıyısından döndük. Unutalım artık.
Baba, neden durmadan kanal değiştiriyorsun?
Hiçbir kanalda düzgün bir şey yok çünkü.
Gayet güzeldi deminki.
Nandini, çay al.
Hiç içesim yok. Sen iç.
Hadi ama benim de canım istemiyor. Neden bilmiyorum ama çok huzursuz hissediyorum. Tuhaf hissediyorum.
Pramila, git bak bakalım.
Molly? Molly! Hey Molly! Döndünüz demek. Ben de sizi sormaya gelmiştim.
Sweetie, teşekkür ederiz. Gayet iyiyiz. Her şey yolunda.
Siz eve döneli çok oldu mu? Hangi ara eve geldin de üstünü değiştirdin?
Anlayamadım.
Ben seni Kunal'la televizyonda gördüm de. Ama sen ekranda Kunal'a sarılırken üstünde başka bir kıyafet vardı. Siyahlı beyazlı bir sarı.
Ben hemen hallederim.
Dur lütfen. İyi misin? Ramila, yere çay döküldü. Siliver lütfen. Nandini, eline bir şey oldu mu?
Yok, olmadı.
İyisin değil mi?
Molly, gelsene biraz. Çay o kadar da sıcak değildi. Beni dinle. Haberlerde gördüğüm adam Kunal'a çok benziyordu. Yanında gördüğüm kadın da sendin, değil mi?
Sweetie, sen benim sarı giydiğimi gördün mü hiç? Hiç gördün mü benim sarı giydiğimi? Ortalık o kadar kalabalıktı ki sen muhtemelen başkasını gördün.
Hayır, asla Molly. Gördüğüm Kunal'dı.
Şimdi hemen açıyorum bak haberleri. Zaten durmadan gösteriyorlar televizyonda.
Dedikodu kraliçesi. Yine mi başladın yoksa? Bu arada bu huyun hem iyi hem de çok kötü. İnsanları bir şeylerle itham ettiğinde kötü, sürekli gelip gittiğin için de iyi.
Büyük anne, Kunal nasıl onu sormaya geldim. Çünkü endişelenmiştim.
Endişelenmiş miydin yoksa dedikodu yapmaya mı yer arıyordun? Sen deminden beri ne saçmalıyorsun Sarimari?
Saçmalamıyorum büyük anne. Haberleri açayım da kendin gör.
Hava yayını da etkiledi belli ki. Yayın kesildi.
Söyle bakalım şimdi ne hikayeler var? Etrafında neler olup bittiğini anlamaya çalışmalısın.
Büyük anne, neden yalan söyleyeyim ki? Sonuçta ben sizin iyiliğinizi istiyorum.
Madem iyiliğimizi istiyorsun hatırımızı sor. Dedikodu yapma.
Bak Sweetie, hepimiz bizi ne kadar sevdiğini ve iyiliğimizi istediğini biliyoruz. Ama o gördüğün Kunal değildi Sweetie. Söyledim ya, Kunal benimleydi. Benim yanımdayken nasıl bir başkasıyla olabilir ki? Lütfen sakin ol. Lütfen.
Hayır hayır. Ben kül yutmam. Kesin bir terslik var. Ne yapıp edip ortaya çıkaracağım.
Biz de şehir dışına çıkacaktık ama tam zamanında telefon geldi. Kaldık burada işte.
Ah Nandini. Neredeydin sen kızım ha? Ben seni Kunal'ı aramaya göndermemiş miydim kızım, söylesene. Molly'nin telefonu kapalıydı ve seni de bulamadım bir türlü.
Tamam artık, bırakın, bırakın şu depresyonu hadi. Çok acıktım, yok mu beni doyuracak? Hadi Nandini, şu sendeki menüyü getir de bir şeyler sipariş edelim hadi. Hadi, hadi.
Çabuk getir, Kunal'ın büyük şok geçirdi. Güzel bir yemek yesin oğlum.
Ya ben Kunal'la seni televizyonda gördüm de. Ama sen ekranda Kunal'a sarılırken üzerinde başka bir kıyafet vardı. Siyahlı, beyazlı bir sarı vardı. Haberlerde gördüğüm adam Kunal'a çok benziyordu. Yanında gördüğüm kadın da sendin, değil mi?
Sweetie, sen benim sarı giydiğimi gördün mü hiç?
Ben ne yaptım böyle?
Nandini?
Ben menüyü arıyordum ama bir türlü bulamadım.
Aa, menüyü almaya gelmedim.
İyi misin?
Biraz yanında otursam olur mu?
Sormana bile gerek yok. Otur. Ne oldu Molly? Neden ağlıyorsun? Ağlama lütfen.
Lütfen bırak ağlayayım Nandi. En azından senin yanında ağlayabiliyorum. Annem, büyük annem, herkes o kadar korktu ki Nandini. Bir de ben ağlarsam moralleri iyice bozulur. Nandi, televizyonda köprünün çöktüğü ve Kunal'ın arabasını öyle görünce sanki her şey bitmiş gibi hissettim. Ben oraya nasıl gittim bilmiyorum Nandini. Hiçbir şey bilmiyorum. Tek hatırladığım Kunal'a bir şey olsaydı, ona bir şey olsaydı.
Lütfen söyleme öyle. Kunal'a bir şey olmadı. Ha? Bir şey olmadı.
Nandi, Nandi, herkesin önünde güçlü davranıyorum.
Öyle değil mi?
Ama gerçeği anca sana söyleyebilirim. Ben Kunal'sız yaşayamam Nandi. Ben onsuz yaşayamam. Kunal benim her şeyim. Biri onu benden alacak olursa eğer her şey biter Nandini. Nandi, ben ona bu kadar nasıl bağlandım asla anlayamıyorum. Ben ne Kunal'sız yaşamak istiyorum ne de bunu düşünebiliyorum. Kunal sadece benim kocam veya sevdiğim değil. O benim hayatım. Bugün hayatımı kaybetmiş gibi hissettim Nandini, anlıyor musun?
Kunal'a hiçbir şey olmayacak. Sağ salim geldi. Sen de gördün işte, geldi. Kunal senin. Ve her zaman senin olacak. Onu kimse senden alamaz. Bunu yapmayı aklından geçiren bedelini çok ağır öder. Ağlama artık. Şu haline bak. Ağlamaktan yüzün gözün şişti.
Ben burada ne haldeyim? Sen kalkmış yüzün şiş diyorsun. Ama Tanrı'ya şükür sen bizimlesin. Her insanın omzunda ağlayacağı birine ihtiyacı vardır. İnsan işte bu hale düştüğünde o zaman senin gibi bir dosta ihtiyaç duyar.
Deli kız. Ben hep senin yanındayım.
Neden bilmiyorum. Ama bugün Kunal'ı gördüğümde sanki bir şekilde onu kaybetmişim gibi hissettim.
Bayan Molly, Bay Kunal menüyü bulmuş. Sizin için ne sipariş etsin diye soruyor.
Pramila, ben aç değilim, yemeyeceğim.
Evet, benim de çok başım ağrıyor. Gidip biraz uzanayım.
Peki.
Ben ilaç vereyim.
Yok. Ben biraz uzansam sonra geçer zaten. Neyse. Onca insan geldi. Hadi git yanlarına. Acıkırsam hafif bir şeyler hazırlar yerim ben.
Teşekkür ederim. Senin beni çok iyi anlayabildiğini biliyorum. Sen sadece dostum değil, kardeşimsin. Başkasının omzunda ağlayamazdım zaten. Görüşürüz. Ben Kunal'sız yaşayamam Nandini. Ben onsuz yaşayamam. Hayır. Kunal benim her şeyim. Biri onu benden alacak olursa her şey biter. Hem de her şey. Kunal sadece benim kocam veya sevdiğim değil. O benim hayatım. Bugün hayatımı kaybetmiş gibi hissettim, anlıyor musun?
Molly, Nandini nerede kızım?
Onun başı ağrıyor. Biraz uzanacakmış. O yüzden şimdi yemeyecek.
İlaç verdin mi peki?
Hayır, dinlenince geçer dedi. O yüzden ilaç almak istemedi.
Bugün ne uğursuz bir gündü. Onca insan neler yaşadı. Neyse ki bugün de bitti.
Ben bugün ne yaptım? Ne büyük bir hata. Neden Kunal'a hislerimi açtım ki öyle? Sorumluluğumun hiç mi farkında değilim ben? Hah, Molly'nin dostum olduğunu unuttum mu yoksa? Ayrıca Kunal, Molly'nin kocası. Onunla evli o artık. Başkasıyla olamaz. Bunu unutmam lazım. Unutmam gerekiyor bunu. Molly'e ihanet edemem ben. Ben her şeyi unutacağım. Bunu bir daha tekrarlamayacağım.
Haberlere baksanıza. Onca insan hayatını kaybetmiş. Herkes perişan. Neyse ki Kunal'a bir şey olmadı.
Anne, artık bunu konuşmayalım lütfen. Kunal da daha fazla gerilmesin. Bu olanları unutmak istiyor sanırım.
Bugün olanları asla unutmayacağım. Bu olanları unutmak hiç kolay değil.
Unutmam lazım. Kunal'ı unutmam lazım. Molly'e ihanet edemem. Molly'e ihanet edemem. Molly'e ihanet edemem. Molly'e ihanet edemem. Kunal'ı unutacağım. Kunal'ı unutacağım.
Ben Kunal'sız yaşayamam Nandini. Ben onsuz yaşayamam. Hayır. Kunal benim her şeyim. Biri onu benden alacak olursa her şey biter. Hem de her şey biter. Kunal sadece benim kocam veya sevdiğim değil. O benim hayatım. Bugün hayatımı kaybetmiş gibi hissettim Nandini, anlıyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.